Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of Civilizations 2'nin yeni senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüze başlamadan önce bu senaryonun linkini açıklama ve yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan direkt olarak telefonunuza veya bilgisayarınıza indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafımızı fazla uzatmadan ben size direkt olarak senaryomuzu göstereyim. Senaryo Kerem ve ekibi tarafından yapılmış bir senaryo arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 4 adet vasalımız var. Tunus Eyaleti, Sırbistan Krallığı, Karadağ Tarihi ve Mısır Krallığı arkadaşlar ve 974.000 ekonomi, 5.360.000'de nüfusumuz var. Osmanlı İmparatorluğu'nu seçtim. 2. Abdülhamit bu arada gerçekçi olsun diye onu da eklemişler başına. Normalde biliyorsunuz oyunun kendi eklediği Mustafa Kemal Atatürk var. Ama gerçekçi şu an 2. Abdülhamit. Burada savaş sonu zor normal abi. Bunların hepsini bu şekilde bırakacağım. Direkt olarak oyunumuza başlıyorum. 3 adet de saldırmazlık paktımız var. Yalnız şimdi bizim bu savaşı kaybetme olasılığımız çok fazla arkadaşlar. Biliyorsunuz 93 Harbi bizim Osmanlı'nın en kötü geçen savaşlarından birisi. Çok fazla şehit verdik. Mekanları cennet olsun şimdiden. O yüzden bu savaşı kaybetme olasılığımız yüksek. Eğer o Ruslar ve Sırbistan ve Arnavutluk topraklarda ilerlemeye çalışırsa ben vasal serbest bırakmaktan geri çekilmem arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin topraklarına girmesine izin veremem. Edirne'ye kadar geldikten sonra ben büyük ihtimal vasal salarım. Şimdi biraz para lazım. Oyunumuz, senaryomuz bu arada Event'ta arkadaşlar. Event'ta olduğu için Event'lar bizi savaşa doğru odakladığı için sürekli savaşacağız. Padişahımız Abdülaziz yapılan darbe sonucu öldürüldü. Allah sonumuzu hayır etsin. Eksi 10 ilişki abi. Yuh, mutluluklar düştü lan. Şimdi bize biraz para lazım. 300 bin, 1 milyon bir para yapsak aslında Osmanlı'yı biraz daha geliştirmeye çalışabilir miyiz diyeceğim de. Yok abi, geliştirmemiz imkansız Osmanlı olarak. İkinci Abdülhamit tahta çıkıyor. Hayırlı olsun. Mutluluk gördüğünüz gibi artı 20. Tüm eyaletleri artı 20 basıyor abi. Gayet güzel. Şimdi 738 binlik bir paramız var. Günlükte 45 bin geliyor. Birinci meşrutiyet ilan edildi. Devletimiz için hayırlı olsun. Osmanlı İmparatoru gördüğünüz üzere hazinesine 20 bin de para geliyor. Tersane konferansı İstanbul'da toplandı. Tamam, istediklerini yapalım dediğin zaman ne geliyor abi? Bulgaristan'ın kontrollerini veriyoruz. Bosna Krallığı'nın kontrollerini veriyoruz. Romanya Krallığı'nın kontrolünü... Bu ne oğlum? Tüm toprakları veriyoruz herhalde. O yüzden Balkanlarda ve Suriye'de ya da batı taraflarında toprak kaybetmemek için arkadaşlar savaş mı kaybettik? Bu nasıl konferans? Hemen arkadaşlar savaş sonra başlayacak. O yüzden hemen sınırlarıma askerlerimi durdur abi. Şimdi Arnavutluk ve Sırbistan bana karşı yüksek bir güçte saldırıyorlar. Oyunun bana verdiği 1024 asker var. O yüzden ben biraz da askerler basacağım arkadaşlar. Bunlar benim vasalım ama bunlar bana Rusların sayesinde isyan ediyorlar. İsyanları ben sevmediğim için buralara hemen askerlerimi basıyorum. Gördüğünüz üzere bakın. Ben bu savaşı kaybedeceğim tamam ama en azından bir şeyler yapalım değil mi kardeşim? Bu arada serimiz uzun sürmeyecek arkadaşlar. Ama senaryo yani seri yapmamı istiyorsanız like atarak kendinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. 150 like gelirse senaryo olur bu arada. Seri olur. Tamam. Savaş başlıyor. Ya Allah ya Bismillah diyoruz ve arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kars'tan falan 5000 10.000 askerler falan geliyor abi. Çok güzel.
Buralara 10.000 askerler geldi. Tamam bak buralara da 10.000 asker geldi. Buradan büyük ihtimal çok fazla asker geleceği için oradan bize o kadar asker yığdı oyun bize. Şimdi buralarda hemen askerlerimi ilerletiyorum, tamam mı? Bakalım bu Sırbistan bizi savunabilecek mi? 1024 asker verdi. Bu 1024 asker hiçbir şekilde tutamıyorlar arkadaşlar bizi. Yani ne diyebilirim ki abi? Şimdi Ruslara karşı atağa geçmeden önce arkadaşlar, askerlerimizi vermeden önce ben buraları biraz da olsa boostlamaya çalışacağım. Çünkü aksi takdirde devletimizin, Devleti Aliye Osmanlı'nın yıkılması sürüsü hemen yıkılabilir. O yüzden buralarda dikkatli oynayacağız. Bakalım Arnavutluk ve Sırbistan'ı topraklarıma katabilecek miyim? Gayet güzel abi. Kattık. Ama Ruslara karşı aynı şeyi düşünemiyorum. Çünkü buralarda bakın vasallar salabilirim. Mesela şuraya kadar gelince ben bir vasal salarım arkadaşlar. Geri çekilmem. 15.000 asker ne ya? Bunu bayağı boostlamışlar. Bunu kim var lan başında? Rus İmparatorluğu'nun başına askeri adam eklememişler. Ha, gayet güzel. Evet şimdi Sırbistan Krallığı gördüğünüz gibi gaza gelerek bana savaş ilan etmişti. En azından onu bari topraklarıma katmayı başardım arkadaşlar. Şu an dünyadaki devletlerin yarısı bizi sevmiyor. Bunda aynı hem fikiriz arkadaşlar. Buralardaki askerlerimi biraz da olsa basmaya çalışacağım. Bakalım ilerleyebilecek miyim, dayanabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Oyunumuz normal zorlukta bile bakın şuradaki 10.000 askerlerimizin hepsi gitti arkadaşlar. Yani düşüncelerim ve yorumlarım şu şekilde. 93 Harbi'nde şehit olan askerlerimizin mekanı cennet olsun tekrardan. Gerçekten Osmanlı'nın en zor savaşı arkadaşlar bu sene. Kerem ve ekibi de güzel yapmış gerçekten. Gördüğünüz gibi eyaletlerimizi yağmalıyorlar. Savaşı kaybetme işimiz çok yüksek. Osmanlı'nın savaşı kaybetme olasılığı dediğim gibi tekrardan hatırlatayım. Savaşı kaybedeceğiz büyük bir ihtimal. Ama son kanımıza kadar savunacağız arkadaşlar. Osmanlı'yı yeniden diriltmek için de 93 Harbi <laughs> geçmiyor, bitmiyor abi, bitmiyor. Çok zamanımız da zaten yok. Şimdi ben buralardaki barışlarımı hemen bir tamamlayayım. Kardeşim sen şunları ver bana. En azından Sırbistan, Arnavutluğu topraklarımıza kattık arkadaşlar. O yandan hem fikiriz. Siz kimsiniz lan? Burada bakın Yunanistan var. Yunanistan'da zaten Ruslar tarafından garanti ediliyor. Yani yapabileceğimiz hiçbir hamle yok. Gerçekten çok kısıtlanmış bir dönemdeyiz. Buralarda bakın 12.000'lik ordu falan var. 3600 en azından var ya, askerleri biraz da olsa savuşturmaya çalışıyoruz. Şimdi Sırbistan ve Arnavutluk barışlarımı kabul etti. Bugün bu arada saat 16.00'da attım. Hearts of Iron 4 İtalya ile Roma İmparatorluğu kurma serisine bakabilirsiniz arkadaşlar. Yugoslavya'nın, Avusturya'nın ve Etiyopya'nın, İsviçre'nin hepsinin içinden geçtim kısaca. Hatırlatmakta fayda var. Bir bakın bu arada savaş sahneleri saat 9. dakikadan sonra başlıyor. Eğer oraları izliyorsanız eğer onu da size söyleyeyim. Şimdi 5.1'lik bir hareket puanımız var. Topraklarımızı hala savunmaya çalışıyoruz. Gayet güzel. Bu arada Rusların ekonomisi kaç? 922. Benimki 978 bin ama işte hareket puanımdan kısıtlamışlar arkadaşlar beni. O yüzden saldıramıyorum. Bunu size söyleyeyim. Gördüğünüz gibi ya şuraya geçebilsek Kırım'a kadar ilerler miyim?
Yani bir nevi. Şimdi şuralardan hemen bir daha asker gireceğim. Bakalım buralardan ilerleyebilirsem bu Ruslar bir geri çekilme yapabilirler mi? 93 Harbi'ne belki barış yaparız lan. Belki bir barış yaparız kardeşim. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar bu adamlar burada ilerlemiyorlar bu arada. Gerçekten şaşırtıcı bir seviyede ilerlemiyorlar. Ben bir İstanbul'dan bir asker çıkartacağım. 10.850. Tamam kardeşim. Şimdi. Evet, topraklarda ilerleme kat edemiyoruz maalesef. Yani ne basarsam basayım arkadaşlar adamlar savunuyorlar. Yani rezalet bir durum ya. Nasıl savunabiliyorlar ki abi? Mesaj geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Telefonu bir köşeye atıyorum. Aha aşağıdaki çocuklar, ha buradaki şeyler ya. Ben buralardan hemen. Kardeşim şimdi. Bu Ruslar madem beni yıkacaklar. Şu şekilde bir şey yapacağım. Tamam mı? Zaten senaryo tanıtımı olduğu için ben bu kadar size göstereyim. Spoiler gibi düşünün arkadaşlar bunu. Eğer bunun devamı gelirse, 150 like gelirse ben bunu ikinci bölüm olarak da çekerim, bilginiz olsun. Evet, ben size burayı şuraları göstereyim. 944.000 ekonomimiz var. Misak-ı milli şekillendir Türkiye falan yapabiliyor. Evet yapabiliyor. Yapamıyoruz abi. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, ben size şöyle bir özetleyeyim. Şöyle bakmak gerekirse bu Ruslar bizi havada karada tokatlayacaklar. Evet doğru. Onda hemfikiriz. Bir toprakları şöyle şöyle abi talepleri gönder. Ben şimdi bir vasal serbest bırakacağım. Tamam mı? Şimdi bu adamın buralarda fazla askeri var. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Fırçayla kardeşim şuralara bir koru. Tamam mı? Buraya bir medeniyet seç. Aha çeni kur. Başkent ayarla. Vasalı serbest bırak. Artık bu kıtadan savaşacağız. Bu kıta sahanlığından savaşacağız. Güzel. Barış yaptık lan. Mutluyum. Teşekkür ederim. Kardeşim teşekkür ederim. Benle barış yaptığın için gerçekten çok mutluyum. Artvin'i falan kaybetmiş olabilirim ama gördüğünüz gibi arkadaşlar barış yapmayı başardım. Neden Ruslar benimle barış yaptı? Yani neden yaptılar hiçbir fikrim yok. Kesinlikle video durdurma falan yapmadım. Şimdi AÇ'ne direkt olarak geri topraklarımı katayım o zaman ben. Eksi artı 6. Beni niye seviyorsun bu kadar? Beni sevmenin sebebi ne kardeşim senin? Tamam, ultimatom gönderiyorum arkadaşlar. İhlak talebi diyorum ve ultimatomu yollayıp gördüğünüz üzere topraklarımıza da kattık. Oh be, Yunanistan Krallığı bana savaş ilan etti. Evet, videomuzu bitirmeden şu Yunanistan'ı ben bir sileyim. Sen kimsin lan? Oğlum bu Yunanistan da amma güçlüymüş ha. Hayırdır oğlum, 10.000 asker falan hayırdır sen? Güzel. Arkadaşlar bu arada pazar günleri video atmayabilirim, bilginiz olsun yani. Eğer atarsam da 17.00'da bekleyin videoları. Onun dışında o başka saatte video gelmez. Bilginiz olsun. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlar aşağıdan abone değilseniz abone olabilir. Kanalımızı yeni keşfedenler için söylüyorum bu arada. Biz gerçekten çok güzel bir aileyiz arkadaşlar. Kesinlikle. Abone olursan var ya ailemize katılmış olursun sen de. Bakın Yunanları nasıl tokatladığımı da görüyorsunuz.
Güzel, gayet güzel, gayet güzel. Şimdi 12.000 Yunanları topraklarıma kattım. Nasıl olsa şeye güvendiler arkadaşlar. Ruslara güvendiler. Hani ben garanti ediyorlar ya Ruslar. Ruslarla barış yaptım kardeşim. Hayırdır? Şimdi buraları hemen Patras'ı falan asimilasyon ediyorum. Güzel. Arkadaşlar bir sonraki serilerimizde veya senaryo tanıtımlarımızda görüşmek üzere diyelim. Eğer bunun senaryo olmasını istiyorsanız, yani seri olmasını istiyorsanız 150 like atarak seri olmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Seri olursa ne yapacağımı hemen size söyleyeyim. Avusturya İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu, Mısır Krallığı'nı, Kanem'i ve buralardaki devletlerin hepsini topraklarıma katarım. Hepsini topraklarıma katarım diyorum çünkü kendime güveniyorum arkadaşlar. Zaten şu an dünyada 3. sıradayız. Bence biz gelmişken bir şeyler yaparız. Zaten bakın 929 milyon. Benim ise 1 milyon 11. Abdülhamit'in yeniden yükseltiriz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.